Altılı Masa'dan da İstanbul Sözleşmesi bir ortak mutabakat metnine çıkmadı. Geçen hafta ben burada Ali Bey'i misafir ettim. Anlattı süreci, yani üstünde uzlaşamadıkları bir madde olduğunu söyledi.
Evet.
Bu bir yandan sizin canınızı sıkmıyor mu?
Şöyle, e, altılı masa biraz önce de söyledim. Farklı siyasi görüşlerin e, temsil eden altı partinin bir araya geldiği parti. Gönül ister ki Türkiye'de biz demokrasiyi o kadar yerleşik hale getirmiş e, ve demokrasiyi yaşayan partiler olalım ve demokratik parlamenter sisteme artık güçlendirilmiş hale geçmiş olalım. İstanbul Sözleşmesi'ni e, kabul etmiyoruz diyenlerle demokratik zeminde karşı karşıya başta biz kadınlar ve bütün herkes e, bu anlamıyla fikirlerimizi söyleyeyim. Şöyle canımı e, şu anlamıyla sıkmıyor diyebilirim. İstanbul Sözleşmesi başta biz kadınlar herkesin olmazsa olmaz vazgeçilmesidir. İstanbul Sözleşmesi bir iktidar değişikliği olduğunda yeniden uygulamaya geçilecek. Ancak altılı masada e, her ne kadar mutabakat metninde İstanbul Sözleşmesi yazılma, yazılı olmasa da İstanbul Sözleşmesi de büyük oranda kadını koruyan, kollayan, güçlendiren, kadına dönük şiddetin yasal olarak engellenmesi ve etkin cezalandırılmasını sağlayacak yasal düzenlemeler oldu. E, mutabakat metnine bunun girebilmesi için evet altı partinin de ismi ve e, içeriğiyle birlikte e, tamam demiş olması gerekiyordu. E, oradaki bir partinin itiraz etmesi de deniliyor. Mutabakat metninde yok. Ancak demokrasi tam da böyle bir şey. Mutabakat metninde şimdilik yer almaması gelecekte uygulanmayacağı anlamına gelmiyor. O nedenle canımı sıkmıyorum.
Bir yandan da şöyle bir görüş var. Deniyor ki ya bu altı partinin içerisinde birbiriyle hiç alakası olmayan partiler var. Şimdi mesela İstanbul Sözleşmesi konusunda yani siz söylemediniz, e, Saadet Partisi'nin itirazı var. E, o yüzden mutabakat metni gitmiyor. E, benzer tartışmalar birçok konuda çıkabilecek. Yarın öbür, mesela L G B T İ hakları ile ilgili de e, C H P ile e, Saadet Partisi'nin bir araya gelemeyeceği bu konuda artık hepimizin bildiği bir şey yani.
Evet.
E şimdi bu nasıl olacak? Bu Türkiye ile ilgili çok majör kararların verilme sürecinde e, ciddi manada, hani onu söylemek istemiyorum o kelimeyi, yani kriz demek istemiyorum ama süreci çok tıkayacak bir noktaya da gitme endişesi yaratıyor. Sizce de böyle bir durum yok mu? Yani mesela nasıl aşılacak bu?
Hayır, tam tersi. O kadar kolay ki. E, şimdi bir kere e, şöyle, söylediğiniz soru, e, sorduğunuz soru kıymetli bir soru. Ben de tamamen farklı bir açıdan bakıyorum. Ortada bir kriz değil, tam tersine kuralların belirlendiği, kurumların tariflendiği ve kurumların liyakatle işletilmeye başlandığı, yeniden sosyal devletin inşa edildiği bir yerde. Yasalar ne için yapılır? Yasalar bakın, tam da Türkiye'yi bugün getirildiği noktadaki gerçekliğiyle değerlendirmememiz lazım bu yorum yapmak için. Yasalar, kurullar, kurumlar, kanun, daha doğrusu devlet ve devleti temsil eden iktidarlar niye vardır? İktidarlar vatandaşın Kimliğiyle ilgilenmek, inancıyla ilgilenmek, tercihiyle ilgilenmek, nasıl yaşadığıyla ilgilenmek ya da bunlara dair kanun çıkarmak için yoktur. Bunlar toplumun kendi gerçekliğidir. İktidarlar, yani devleti temsil eden iktidar, bunlara dair vatandaşın kimliği ne olursa olsun, yaşam tarzı ne olursa olsun, inancı, tercihi ne olursa olsun bu toplum içinde onu korumak ve hatta korumanın ötesinde onun yanında olmak için vardır. Biz bugüne kadar özellikle son yirmi yılda toplum hep şu dayatıldı. Bizim değerlerimiz üzerinden, inançlarımız üzerinden, kimliklerimiz üzerinden fikir ayrılıkları olabilir mi? Bu çatışma yaratılabilir mi? Siyaset de bu alana çekildi farkındaysanız. Halbuki siyasi iktidarların ya da ülkeyi yönetenlerin görevi bu değildir. Ülkeyi yönetenlerin görevi vatandaşın günlük ihtiyacı, sosyal devleti inşa etmesi, gelir düzeyini arttırması, eşitliği sağlaması, eğitimi planlaması, sağlığı planlaması üzerinden. O masada siz vatandaşın asıl sorunu ve vatandaşa karşı sorumluluk üzerinden konuşursanız hiçbir şekilde sorun çıkmaz. Sorun çıkmayacağının bir noktası da şu: sorun çıkması için olaylara e, çözmeyi düşünürken ya da olaylara yaklaşırken E, meselenin özünü ya da kaynağını nereden aldığınızla da alakalıdır. Eğer siz meselenin özüne, çıkış noktasına demokrasiyi koyarsanız, çıkış noktasına eşitliği koyarsanız, şimdi biraz önce e, L G B T, L G B T hakları dediniz. Şimdi siyasetin konusu L G B T yasak mıdır, yasak değil midir konuşmak değildir. Bakın siyasetin konusu. O vatandaşın, bireyin, toplumun kendi gerçekliğidir. Siyasetin konusu nedir biliyor musunuz? Bu toplumda haklarına izin verilmeyen, hakları gasp edilen, her kimse, azınlıkta olan herkesse onu yasalarla korumaktır. Yasalar yasaklamak için yapılmaz. Yasalar toplumdaki bu tarif ettiğim kişileri, kurumları, yapıları, inançları hiç önemli değil. Korumak için yapılır. İşte o altılı masanın etrafında oturan liderlerin bu bakışla siyasete bakacakları vatandaşın, yani iktidar gerçek sorunları üzerinden çözüm üreteceği ve e, ortak mutabakat metninde de nasıl ürettiğini görüyoruz. Meseleyi demokrasi açısından ele aldığınızda bunların hiçbir sorun olmakta, e, sorun olmaz ve hatta çözümün de çok çok hızlı olacağını görebiliriz. Şimdi devlet e, temsil eden iktidarlar değerleri niye konuşur? Değerler üzerinden niye siyaset yapar? İnancı niye konuşur? İnanç üzerinden niye siyaset yapar? Sebebi çok açık. Bu son yirmi yılda çünkü vatandaşa yaptıklarını, hizmetlerini konuşamayacak halde oldukları için. Vatandaş bugünkü noktadan kadınlar, gençler, öğrenciler fersah fersah geriye gittiği için Benim sorunlarıma dair bir söz söylemek yerine yarına dair söz bulamadıkları için, bir sözleri, hikayeleri olmadığı için gidip tam da bu söylediğiniz şeyler üzerinden ayrıştırmaya çalışıyorlar. Ama çok umutluyum ve mutluyum ki Türkiye toplumu artık siyasetin inanın adım adım, yani birkaç adım ötesinde, bütün siyaset kurumunu kastederek bunların hepsi sorun olmaktan çıkacak çok yakında.